dualar eder insan Mutlu bir ömür için Sen varsan her yer huzur Huzurla yanar için Çok şükür bin şükür seni bana verene Yazmasın tek günümü sensiz kadere Ellerimiz bir Ellerimiz bir ne dağlar ne denizler senin geldir sevene Bu, ka bu şarkı kalbimin tek sahibine Ömürlük yarime gönüleşime Bahar sensin bana gülüşün cennet Melekler nur saçmış çıkam ju ne na n na n na n na n na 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 huzurla yanar için hmm, çok şükür bin şükür seni bana verene yazmasın tek günümüz sensiz kadere ellerimiz bir, ellerimiz bir ne dağlar ne denizler engeldir sevene bu şarkı kalbimin tek sahibini Ömürlük yarime, gönülleşime, bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne, melekler nur saçmış aşkım yüzüne.